Bolu Belediyesi tarafından Bolu Merkez'de hayata geçirilecek yeni bir projeyle Bolu daha güvenli bir kent oluyor. Öncelikle vatandaşların can ve mal güvenlikleri için kurulacak olan yeni trafik elektronik denetleme sistemi ayrıca trafikte gerçekleşecek yanlış park, aşırı hız ve kırmızı ışık ihlallerini de tespit ederek otomatik olarak cezai işlem uygulayacak.
Çünkü Albaraka Türk Bankası çözüm.
Özellikle Bolu Belediyesi'nin kasasından bir kuruş bile para çıkmadan yapılacak olan yaklaşık 10 milyon lira değerindeki trafik elektronik denetleme sistemi projesi, sistemi kuracak olan firma tarafından hayata geçirilecek. Şirket ise daha sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nün cezai işlemlerden kazanılan kaynağın Bolu Belediyesi'ne aktardığı %30'luk gelirinden 7 yıl boyunca %40 pay alacak.
Bolu'nun önemli bir bölümünün artık gözetim sistemi altına girebilecek bir sistemin anlaşmasını yapıyoruz.
Projeyle ilgili olarak makamda gerçekleştirilen protokol imza töreninde konuşan Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, Bolu'da bundan sonra trafik kazasından asayiş olaylarına her türlü olayı anında görmenin mümkün olacağını söyledi.
Hem trafik ihlallerini hem trafik dışı sıkıntılı olayları tespit için bir çalışmaya başlamıştı. O dönemde Bolu Belediyesi de destek vermişti. Ama şu an itibariyle Bolu'nun çok önemli bir bölümünün tamamen gözetim altına alacak bir anlaşmanın imzasını atıyoruz. Bu anlaşma gereği Bolu'da bundan sonra trafik hatasından ola ki herhangi bir kavga ve hırsızlık olaylarına kadar herhangi bir şeyin olduğunda tespiti artık Bolu'nun tamamında mümkün olacaktır.
Yeni proje dahilindeki sistemi Bolu'ya kuracak olan firma yetkilisi Halil Gökse, projedeki asıl amacın can ve mal güvenliğini korumak olduğunu ifade etti.
Bu projenin esas amacı can ve mal güvenliğini korumaktır. Trafik kazalarını azaltmak, şehrin asayiş ve düzenini sağlamaktır esas temel amacı. Sayın Başkanımız da ifade ettiler. Bu proje şu anda 60 ülkede uygulanmakta. Biz de grup olarak 55 yıllık bir firma olarak çözüm ortaklarımızla birlikte bu projeleri yurt içi ve yurt dışında gerçekleştiriyoruz.
Konuşmaların ardından Bolu Belediye Başkanı Yılmaz ve firma yetkilisi Gök tarafından karşılıklı protokoller imzalandı.